Şimdi o kadar büyük bir propaganda gücü var ki, çok geniş bir propaganda gücü. Onu zaten seçimden önce de gördük. 29 televizyon, 29 değil mi? Yani 20, 25, 30 neyse o kadar televizyon aynı anda program yapabilen bir şey de var yani, imkan. Yaptığı bütün konuşmalar birçok televizyondan canlı yayınlandı. Yani insanların kafalarını karıştırmak açısından büyük avantaja sahiplerdi. Bir de devleti, valisi, kaymakamı, şunu bunu falan ki bugün AK Partililer bu dönemde taraf olmayan bürokratların not edildiğini, onlardan da hesap sorulacağını açıkladı. Bugün AK Partili bir yönetici. Yani eğer yapmazsan bu işi,
Evet, doğru. Aynı zamanda kalp işareti paylaşan memurları da hedef gösteren AK Partili paylaşımlar da görüyorum ben.
evet.
Kendileri bürokratları, onlar memur değilmiş gibi.
Sen memursun, siyasette ne işin var?
Siyasi tavır, AK Parti'den Erdoğan'dan yana siyasi tutum deklare etmedikleri için suçlanıyor ve gözdağı veriliyor onlara. Gereken yapılacak sizle ilgili deniyor. Bir taraftan da kalp filan paylaşan, biraz Kılıçdaroğlu'ndan yana görünen memurlara da siz memursunuz, siyaset yasağı var, nasıl siyasi tutum belli edersiniz diye hedef göstermeler var. Hedef gösteriliyorlar, suçlanıyorlar.
Şimdi bunları konuşuyoruz. Bu tabii seçimlerde alınan sonucu gölgeleyecek bir şey mi? Buna ilişkin bir, hani önümüzdeki döneme ilişkin bir projeksiyon çizmek açısından.
Sen hazmedememişsin gibi yalnız.
Ama
Bunları konuştuğumuza göre sen sanki bunları konuşmak istiyorsun. Bu sonuçları hazmedememiş gibisin.
bir derdim var benim, evet.
Sen muhalefet açısından konuşmaya geçmeden önce bence senin hazımsızlığını da bir konuşalım.
Cumhurbaşkanı. Bir verelim diyorsun. Hazımsızlığı bir konu.
Kim söylüyor senin hazımsız olduğunu?
Nebati söylüyor. Hazine ve Maliye Bakanı hala. Hem milletvekili hem bakan bir de. Nasıl oluyorsa tam bilmediğim bir durum bu. Bütün bakanlar mazbatalarını aldılar. Yemin etmediler ama mazbatalarını aldılar. Hala da bakanlık koltuğunda oturmaya devam ediyorlar. Cumhurbaşkanı yemin edecek. Ondan sonra, bu arada onlar yemin etmeyecekler muhtemelen. Cumhurbaşkanı yemin edene kadar, yeni kabineyi açıklayana kadar. Ondan sonra bakan olamayanlar milletvekili yemin edecekler falan. Yani aslında bir yasayı çiğnediğin zaman hepsini birden çiğnemenin yolu açılıyor. Burada da acayip bir anayasa şeyi var, sorunu var. Nebati'yi gargaraya getirmeyelim. Çok enteresan bir tablo. Independent Türkçe'nin özel haberiydi bu. Nevzat da biraz şey yapmış. Çok çok insan kullandı. Kamuya mal oldu ama kaynak gösterilmeden kullandığı için biraz da serzenişte bulunmuş. Gerçekten çok da güzel bir haber. Independent Türkçe'nin muhabirleri Ankara'dan İstanbul'a gelirlerken Nebati de var uçakta. Hava muhalefeti nedeniyle olduğu söyleniyor tehirin. Yaklaşık bir saatlik bir tehir. Ama geçmişte de bakanları bekledikleri çok olmuştur uçakların. Yolcular da bundan huzursuzlanıyorlar ve aralarında geçen konuşmaya bakalım.
Homurdanan yolculara hazmedin kardeşim ya. Seçimleri AK Parti kazandı, Cumhurbaşkanımız kazandı. Yani uçaktaki huzursuzluk, homurdanmayı seçimdeki hazımsızlıkla bağdaştıran bir bakanımız var.
Hazmedin, AK Parti kazandı kardeşim.
Ya hazmedin, bekleyin uçakta ya.
Yani niye? Niye? Çünkü yani sen kazananı beklemek senin vazifen.
Bu seçim şeyi de getiriyor değil mi? Uçaklarda bakanları beklemek, ne bileyim rötarlara <coughs> hiçbir şeye ses çıkartmamak.
Sen artık hak kazanmış oluyor.
Tabii ona da hak kazanmış.
Kazanan o hak kazanmış oluyor. Senin vazifen de beklemek, saygıda kusur etmemek. Şimdi sen eğer orada homurdanırsan, niye beni beklettin kardeşim diye homurdanırsan sonucu hazmetmemiş oluyorsun.
Koskoca bakan. Evet. Yani
Cumhurbaşkanı ne dedi Beştepe'deki konuşmasında? Nasıl bir ekonomi tasarladıklarını da anlattı. İşte güven ve istikrar üzerine kurulu, istihdam ve yatırıma odaklı bir ekonomi tasarlıyoruz dedi ama bir şey daha söyledi.
sen anladın mı tam olarak?
Aynı cümlenin içinde.
Finans.
Uluslararası
İtibar sahip bir finans sistemi, yönetimi.
itibara sahip bir finans yönetimi,
Tamam, doğru.
ile bunu yapacaklarını, böyle bir finans yönetimi tasarladıklarını söyledi. Sen çok alınmış olmalısın üstüne.
Biraz gergin mi?
<laughs> Acaba kim uluslararası itibara sahip olmayan finans yönetimi kim?
Gergin mi gördün? Gergin mi gördün <laughs> Nebati'yi biraz?
Ekonomist miydi Nebati? Doçent hem de.
Doktorasını AK Parti'nin seçim başarısı üzerine yaptığını biliyorum ama.
Cumhurbaşkanı lisans eğitimli ekonomist olduğunu söylüyor. Yani ekonomistim diyor.
Evet.
Ama Nebati'nin doçentliği de var.
Yüksek lisansı vardı bildiğim kadarıyla. Doçentliği de var, onu bilmiyorum ama bir yüksek lisansının AK Parti'nin seçim başarıları üzerine olduğunu biliyorum.
Ama fark etmez doçent.
Doçentse doçent canım tabii.
Ne demişti? Bir konuşması var. Bu epistemolojik kopuş, ortodoks politikalardan heterodoks politikalara sapma konuşmasını yaptığı
Platformda
zaman zaman tepkilere şöyle cevap vermişti. Yani ya öyle bir cümle kurmuştu ki yani. Hani o cümleyi benim diyen teorisyenin kuramayacağı bir cümle ve içinden çıkılamaz.
içinden çıkılmaz.
Bir cümle içerisinde hepsini geçirerek. Yani heterodoks, ortodoks, ondan sonra işte epistemolojik kopuş filan gibi bir sürü kavramı tek cümle içerisinde kullanarak büyük bir dikkat toplamıştı üstünde.
Epistemolojik kopuş.
Sonra tepkilere de şöyle cevap vermişti. Ben doçent Nebati'ysem böyle bunları konuşurum.
Akademik bir platformda bunları elbette konuşurum.
Bunları elbette konuşurum. Hatırladın mı o cümleyi?
Evet, evet.
Yani ben bugüne bugün hani doçent Nebati'yim.
Koskoca doçent.
Sanki ben bu lafları edemezmişim gibi yadırgıyorsunuz.
Sonra birkaç kez de tekrarladı biliyorsun röportajlar sırasında.
<laughs> Tekrarladı.
Gayet güzel bellemişti.
Sonra bana bundan sonra doçent diyeceksiniz diyor.
<laughs>
<laughs> Şimdi
Şimdi biraz morali bozuk. Niye? Mehmet Şimşek ismi çok geçiyor diye mi acaba?
uluslararası itibara sahip bir finans yönetimi deyince kimsenin aklına o gelmiyor. Cumhurbaşkanının da aklına gelmiyor ki Mehmet Şimşek'le görüşüyor.
Mehmet Şimşek'le oturup konuşmuş yani.
<laughs>
<laughs> Mehmet Şimşek geldi geliyor diyorlar. Sen pek inanmıyorsun buna.
Bir şey değişmez ki gelse de. Erdoğan bugün de söyledi toplu hem de.
Hı.
Ben ekonomistim dedi.
Tamam.
Şimdi bu ne demek? Ya kim gelirse gelsin ekonomiden ben sorumluyum. Ekonominin baş ekonomisti olmaya ben devam edeceğim demek.
Tamam.
Erdoğan kendi bildiği doğrularla bildiği gibi ekonomiyi yönetmeye devam edecekse bunun sekreteryasını, icrasını ha Mehmet Şimşek yapmış, ha Nebati yapmış.
Ama pek durum öyle değil.
Doçent Doktor Nurettin Nebati yapmış.
Pek durum öyle değil gibi. Yani bir kere bir itibarlı bir isme ihtiyaç olduğu açık. Bu kadar.
Ya sadece isim kurtarmaz.
Sen Cumhurbaşkanı bugüne kadar bir ismin yani bu kadar şey de olsa, yani biraz uzak durmaya çalışan bir ismin hiç bu kadar ilgilendiğini o isimle gördün mü?
Bir kurtarıcı havası veriliyor.
Kurtarıcı havasında, evet.
Sanki gelecek ekonomiyi kurtaracak.
Her şeyi halledecek falan diye. Ama Cumhurbaşkanı da böyle, yani AK Parti Genel Başkanı olarak da herhalde hiçbir ismin peşinden, işte Davutoğlu geldi geçti, Abdullah Gül geldi geçti, o gitti bu gitti. Herkes gitti yani. Öyle bir şey olmadı.
Doğru, doğru ama Cumhurbaşkanı
Şeyin de Mehmet Şimşek'in de peşinden teneke çalınmadığı kalmamıştı giderken. O da gitti yani.
Mehmet Şimşek uluslararası finans çevrelerinde eğer bir itibara, bir ada, bir yere sahipse bunu heterodoks politikaları, ortodoks politikalardan sapmayı, epistemolojiden kopmayı değil de epistemolojiye dönüşü temsil etmesine borçlu.
Evet.
Mehmet Şimşek epistemolojiden kopuş değil, heterodoks politikalar değil, ortodoks politikalar ve epistemolojiye dönüşü temsil ediyor.
Değil.
Eğer Cumhurbaşkanı Erdoğan devam ettireceğiz dediği politikaları devam ettirecekse, böyle devam edecekse, o zaman epistemolojiye dönüş, epistemolojiye, ortodoks politikalara dönüş olmayacak demektir.
Senin kafa...
Ya dünyada kabul gören ve uygulanan ekonomik, bilimsel ekonomik programlara, modellere, politikalara dönüş olmayacak demektir.
Peki sen bilimsel dönüş olmayacak. O zaman da Mehmet Şimşek ne yapsın diyorsun.
O zaman Mehmet Şimşek'in adı tek başına yeter mi?
Ne işi var orada?
Tabelaya onun adını yazsan ama içi, yani raf, ürün aynı, ürün aynı, paket aynı ama adını değiştiriyorsun.
Ama bak şimdi. Şimdi senin kafan karışmadı mı?
Ya çok mu satar o zaman?
Seçim döneminde hep şunu söylemediler mi?
İktidar temsilcileri. Biz düşük faiz politikasına devam edeceğiz kardeşim. Yatırımı destekleyeceğiz kardeşim. Bizim uyguladığımız politikayı bütün dünya örnek alıyor kardeşim. Bak bütün dünya faiz arttırıyor ama onlar durgunluk yaşıyorlar. Biz büyüyoruz. O şahlanışın bir parçası olarak anlatıldı. Şimdi senin söylediğin o kadar kritik bir şey ki hem bunu hem Mehmet Şimşek'le beraber hayatı nasıl devam ettireceksin? Ama görebildiğimiz kadarıyla Cumhurbaşkanı da bu tip radikal kararları daha önce de aldığını gördük. Merkez Bankası'nın Naci Ağbal'ı atadığı dönemde acı reçeteden bile bahsetmişti grup toplantısında. Birden insan hakları, hukukun üstünlüğü ve benzeri ifadelerle hani biraz dışarıdan sermaye gelir mi hesabı yapılmıştı. Kısa sürdü. Dayanamıyor çünkü. Bu ne demek? O ortodoks politikalara dönüş daha rasyonel Merkez Bankası demek, daha rasyonel finans yönetimi demek, daha rasyonel bankacılık sistemi demek, daha rasyonel borsa demek. Yani aklına estiği zaman fonları borsaya aktar, orada biraz yükselsin, oranın birazcık bilmem neyini yap. Aklına estiği zaman bankalara şunu yapma, bunu yapma, bunu yapma diye böyle sayfalarca talimatlar gönder. Bütün bohçayı yamala yamala yamala, böyle bir sistemden bahsetmiyoruz. Ama Cumhurbaşkanı diğerine dayanamıyor. 3 ay dayandı, 3 ay sonra başka bir şey oldu. Mehmet Şimşek de dayanamamıştı. Yaz varken çatımızı sağlamlaştıralım.
Ekonominin ayağına sıkıyor demişti.
Evet, ayağına sıkıyor demişti. O da kaçarak gitmişti.
Yabancı yatırımcı gelmesin diye çalışmakla suçlanmıştı Mehmet Şimşek.
Suçlanmıştı.
Şimdi yabancı yatırımcıyı getirsin diye ona sarılanlar tarafından suçlanmıştı.
Getirsin diye. Suçlu. Kritik bir soru soracağım. Seçimlere var 9 ay. Mehmet Şimşek'le de bir şekilde anlaşıldı. O ortodoks politikalara geri dönüldü. Kaç ay sürer? Tahmini.
Yani uzun ömür biçene ben rastlamadım.
Tamam.
Ben hiç etrafta yani bu işleri takip edip de buna çok uzun ömür biçen ve bu yürür bu ilişki arkadaş diyen ben görmedim ama
Çünkü belki Mehmet Şimşek yenilemiştir kendi bilgilerini.
şunu söyleyeyim, rasyonel politikalara, gerçekçi politikalara dönülecekse ekonomide, Türkiye yüzyılı başlayacaksa ben isterim. Çünkü gidişat iyi değil, durum iyi değil. Bedeli sadece kararı verenler ödemeyecek, ödemiyor da.
Evet.
Ceremesini hep beraber çekeceğiz.
85 milyon tamamı.
Hep beraber çek. Ekonominin çatısı çökerse onaralım dediği Mehmet Şimşek'in çatı vaktiyle, daha hava güneşliyken onaralım dediği için biliyorsun başına gelmedik kalmadı, tepe koydular.
Evet.
Cumhurbaşkanı da o lafları o zaman söyledi onunla ilgili. Sırf çatıyı onaralım hava güneşliyken dediği için. Şimdi çatı ne kadar kaldı bilinmiyor ama onarmaya davet ediliyor. Şimdi onarsın isteniyor. Fakat eğer onarılamazsa, çökerse hep beraber altında kalacağız. Sadece sorumluları değil.
Şöyle bir benzetme yaptı bir ekonomist arkadaşım. İsmini izin almadığım için kullanmıyorum. Masa Yenmiş, içmiş, bütün borçlarla dolu diyor. Şimdi Mehmet Şimşek'e gel şu masayı bir toparla diyorlar. Masayı biraz toparlasa bile sonrasında seçim var. O masada yeniden yenilecek, içilecek. <laughs> Eski haline dönme şansı pek zayıf.
İkram hız kesemez diyor yani.
İkramız kesemez.
Yedirilecek, içirilecek, ziyafet çekilecek ki oy alınabilsin.
Ziyafet çekilecek. Mecbur çünkü seçim var yani önümüzdeki dönemde. Onun için bu hamlenin ben seçim öncesi de tam anlamamıştım. Yani Mehmet Şimşek'le bu kadar ilgi gösterilmesini, neyi temsil ettiğini bilerek söylüyorum. Belki de temsil ettiği zihniyet farklılaşmış olabilir mi Mehmet Şimşek'le?
Hiç sanmam. Hiç sanmam.
O da mesela düşük faiz politikası, üretim, istihdam, cari açık.
Hiç sanmam. Yani gelip yani eğer Nebati'nin yaptığı şeyi yapacaksa bunun için ona ihtiyaç yok ki.
Niye değiştirsin diyorsun? Niye değiştirsin o zaman?
Yani bunun için ona ihtiyaç yok. Nebati'nin yaptığını yapmaya devam etmek üzere eğer göreve çağrılıyorsa Nebati yapmaya devam etsin yani. <laughs> Değiştirmeye ne hacet?
Sana